Hadi o zaman kız.
Daha güzel tehlikeli değil. Anneannen de gelsin.
Allah çıktığımız yerlere bak.
Mağara var orada.
Soğuk muydu?
Bir beş dakika.
Bir de bin yedi yüz metre. Bir de büyükşehir
Öyle mesela şey, adam gece yirmi bin lira veriyor. Gece yirmi bin lira kullanımı var. yirmi bin lira veriyor ama hiç huzuru olmuyor. Hani her şey.
Pantolonları falan yapıyorum ya. O kadar çok tıklananlar var ki.
Gördüm ben de yani Tabii ama yorumlarda biliyor insanlar.
Çünkü ben de yorumlarda biliyorum.
Öyle.
Bayram tatilinin erken açıklanması, dokuz günlük tatilin bölgede otellerimizde hem hazırlıkların hızlanmasına sebebiyet verdi, hem de sezonun erken başlaması anlamında da karar verici oldu. İşletmelerimiz hazır. Doluluk oranlarının yüzde seksenler doksanlar oranına ulaştığını görüyoruz. Bölgemize yapılan otobüs seferlerinin, uçak seferlerinin doluluk oranlarına ulaştığını görüp aynı zamanda ilave yeni seferlerin düzenlendiği yeni seferler konduğunu görüyoruz.
Tatile geleceklere ne önerirsiniz?
Kesinlikle e, konaklama rezervasyonlarını, ulaşımı eğer ki e, kendi araçları dışına geleceklerse mutlaka ulaşım konusunu önceden planlamalarını öneriyoruz. Yine bölgemize gelirken e, hava durumu gayet güzel gözüküyor. E, erken bir deniz sezonu başlayabilir. Ona göre hazırlıklı gelmelerini tavsiye edebiliriz. Kültür turlarına katılmalarını yine bölgemize tavsiye ediyoruz.
Tabii muhteşem doğasıyla Kaz Dağları her zaman olduğu gibi bu bayramda çok güzel ilgi gördü. Otelimiz çok zaman öncesinden bütün odaları doldu. Bölge tabii bölge çok özel bir bölge. Kaz Dağları bin yedi yüz yetmiş dört metre yüksekliğinde muhteşem doğasıyla, muhteşem oksijeniyle çok özel bir nokta. İstanbul'a konum olarak yakın. Deniz, soğuk sular, termal sularıyla, doğasıyla, kültürel turizmiyle çok özel bir nokta. Tabii bizim otelimizin de ayrıca özellikleri var. Misafirlerimize aktiviteler yapıyoruz. Kaz Dağları'na misafirlerimize gidip kekik topluyoruz. Zeytin kırıyoruz. Kalp kırma zeytin kır diye çok güzel bir sloganımız var. Bunu gerçekleştiriyoruz. Yöresel yemeklerimizi beraber yapıyoruz. Workshoplar yapıyoruz. Keşkek dövüyoruz misafirlerimizle. Tabii sıra dışı bir tatil yaşatıyoruz kısaca misafirlerimize.
Peki.